Evet, günaydın değerli YouTube takipçilerim. Güzel insanlar. Bugün bir susamlı, dumanlı bir yavru uçuracağız. Artık tüyünü falan düzdü. Gayet güzel bir kuş. Allah nasip ederse dişi bir kuş. Uçurmaya çalışıyoruz daha doğrusu. Ama çok atmacaya kuş veriyoruz değerli dostlar. Bildiğiniz üzere inanılmaz atmacaya kuş veriyoruz. Uçurmasak da olmuyor. Neredeyse her gün mübalağasız atmacaya kuş veriyoruz değerli dostlar. Bakalım bu kuşumuzu da bir kaldıralım şimdi değerli dostlar. İnşallah iyi şeyler yapar kanalımız için. Tabii kuşumuzu uçurmadan önce lütfen kanala abone olalım, yorum yapalım, like atalım değerli dostlar. Destek olalım kanalımıza. Haydi bakayım yavrum, kalk. Bismillah. Hadi. Şşt. Uçmayacağım diyor ne? Hadi bakalım. Haydi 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 haydi. Haydi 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 haydi. Aferin. Çok seri bir kuş arkadaşlar. Hep beraber izleyelim. Yavaş yavaş çökmeye başladı. Son iki kanatta bu arada kuş arkadaşlar. Değerli dostlar. Arkadaşlar şu konuya değineyim. Sapfit ürünlerine göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı hepinize sonsuz teşekkür ederim. Gerçekten çok hepiniz değerlisiniz arkadaşlar. Ürünleri kullananlar hep teşekkür ediyorlar. Biz de onlara çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Biliyorsunuz Kayseri İç Anadolu bayiliği verdik Mustafa Bey'e. Güzel insanlar. Ee, Konya bayimiz Koyan, e, Kenan, e, Okan Bey. Konya bayimiz değerli dostlar. Konya'da Okan Demircan'a ulaşabilirsiniz. Kayseri, Kayseri'de Mustafa Ardınclı. İzmir'de Ayrancılar'da Bereket Yem değerli dostlar. Ee, ürünlerimizin satışları orada olmaktadır. Burdur, Denizli, Akdeniz bayimiz İskender Bey sağ olsun. Çok ilgili ürünlerimiz gerçekten çok sağ olsun. Ee, güvercin dostlarımıza ulaştırıyor. Ee, bu konuda da İskender Bey'ime teşekkür ederim sonsuz. Mustafa'ya e, kümes koçluğu yapıyor arkadaşlar. Ee, ve desteklerinizden dolayı siz takipçilerime ve siz değerli dostlarıma çok teşekkür ederim. Çok çok sağ olun arkadaşlar. Evet, on dakika oldu. Bir tane patladı bir yirmi taklayla ama bakalım bir daha öyle taklayı bol yapar mı? Biraz yukarıdan aldı ama değerli dostlar. Şimdi kuş açtım altına. Bakalım gelecek mi? Geçen hafta çok hoşuma gitmişti hareketleri. Dedim fırsatım olursa bir videolarını çekeyim. Dostlar da seyretsin. Vallahi bu ara atmaca çok başımızı ağrıtıyor değerli dostlar ya. Uçumu falan çok güzel arkadaşlar.
Uçum hızı, uçumu harika. Dediğim gibi yırtıcı hayvanlarla biraz bu ara fazla uğraşıyoruz ama sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Olduğu kadar olmadığı kader diyoruz işte. Normal mevsim başladı çünkü artık. Arkalardan gelir herhalde birazdan. Görmüyorum ama evet, çıktı, geliyor arkadaşlar. Yine yukarıdan aldı ama dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Bıraktı arkadaşlar. Çok seri bir kuş arkadaşlar. Yavaş yavaş çökecek biliyorum. Gidişini görüyor musun arkadaşlar? Hiç arkaya bakmıyor bak. Hiç. Bak, incir ağacının üstünden gitti. Ne geldi? Hop. Çok uzun kaçacak arkadaşlar. Göründü yine gönlümün efendisi. Çok güzel bir kuş olacak vallahi. Son iki kanatta başladı arkadaşlar. sekiz aydır bu kuşa emek veriyoruz. Son iki kanatta böyle gelip buradan yüklenmeye başladı. iki üç iki üç iki üç iki üç geziyordu. Teki aldık. Bakın atışları falan da muazzam ya. Aferin, tabanını yiyeyim senin. Yürü, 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 yürü. Çok uzun olacak arkadaşlar. Çok uzun kaçacak var ya. Allah'ın izniyle. Aferin sana. Hadi gezmeye devam. Yürü mü değerli dostlar? Kuşa sabretmek lazım. Kuş işi sabır işi arkadaşlar. Bunu bilir, bunu söylerim. Kuş işi sabır işi arkadaşlar. Sabredip uçurursanız muradına erersiniz. Geldi yine gönlümün efendisi. Hadi bakalım. Hareketleri çok güzel arkadaşlar. Başına bir zeval gelmezse, Allah izin verirse çok sağlam, çok karakterli bir kuş olur. İnanın sekiz aydır bu kuşa emek veriyoruz. sekiz aydır hava bozuk olmadığı süre içerisinde her gün uçtu bu kuş, biliyor musunuz arkadaşlar? üç takla, dört takla. Yani hemen halden atalım. Ha tabii ki soyunu biliyoruz. Biz kuşlarımızın hepsinin soyunu biliyoruz ama kuşa sabretmenin ne olduğunu hakikaten kuş sana öğretiyor. Eğer e, güzel bir kıvamda uçurursan, güzel bir şekilde uçurursan, çok ciddi söylüyorum. Yani sabretmenin sonunun çok büyük bir ilaç olduğunu ve bu kuşa senin ne kadar değer verdiğinle ölçülür bir şey gibi bence bu. Çok samimi söylüyorum. Yapmış olduğunuz güzel çalışmalar sonucunda kuştan zaten çok büyük büyük bence performans alıyorsunuz değerli dostlar. Yani bunu her zaman söylüyorum.
Uçurup emek verdiğinizde kuşun çehresini bakın arkadaşlar. Bu da bizim belalı. Hani diyorum ya insanlara, daldı bak orada bir yere yine ama nereye daldı bilmiyorum. Heh, orada kumruları vurarak gidiyor bakın arkadaşlar bak. Bakın oradan gidiyor, gördünüz mü? Kuş da üstümüzde. Haydi bakalım gel gönlümün efendisi gel. Gel. Gel hadi. Baksanıza kumruları mumruları böyle tarımarı ediyor vallahi. Hepsi kaçışıyorlar. Diyorum ya. Ya o da rızkını yiyor da ya arkadaş git kumruya, fareye. Ne yiyorsan ye de şu bizim kuşlarla uğraşma arkadaş ya. <laughs> Hem kuşu seyredelim hem hasbihal edelim diye bir video çekeyim dedim dostlar. Yani Allah izin verirse uçum videosu çok atarız arkadaşlar bundan sonra. Çok fazla kuş var. Tabii nasip kısmet işi bunlar. Zaman buldukça, fırsat buldukça kanalı da boş bırakmamaya çalışıyorum değerli dostlar. Kanal hepimizin kanalı. Hepimiz birlikte kanalı gerçekten yüceltiyoruz. Çok teşekkür ederim. Evet, göründü gönlümün efendisi. Evet, geldi gönlümün efendisi. Yine vurdu tabanını. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Aferin sana be kuş. Hadi gezmeye bakalım. Arkadaşlar son iki kanatta başladı. Yukarıdan alıyor ama iki metrelere, üç metrelere kadar giren bir kuş. Allah izin verirse bekliyorum sabırla. Aferin, beş dakikadır yoktu ortada. Hadi gel bakalım. Herhalde girecek şimdi oradan dönüp yukarı geçerse giriyor arkadaşlar. Evet. Çok ileriden dönüp geliyor. Ağaçların arkasından giriyor. O yüzden videoyu kapatmayın. Çünkü beş altı tane öyle video kaçırdım. Çok güzel. Geldi bak, dediğimi yaptı arkadaşlar, gördünüz. Hep dalıyorum ve kaçırıyorum. Hoppara, aferin. İyi ki kapatmadık. Aferin sana kuş, hadi bakalım. Yine göründü gönlümün efendisi arkadaşlar. Çılgın kuş. Hadi gel bakalım, bekliyorum. Vallahi on iki on üç tane çok güzel girdi arkadaşlar. Birazını yakaladım, birazını yakalayamadım. Ama ilk seferini keşke yakalasaydım. Hani yani yirmi bir taklasaydım resmen teslim oldu buluta diyebilirim. Biraz yukarıdan alıyor. O seferini kaçırdık. Son iki kanatta ince tüyünü düzdü ama vallahi bugünden sonra da herhalde kanadını makaslarım diye tahmin ediyorum ince. Ondan sonra değerli dostlar girecek çünkü yine. Aferin, aferin. Hadi gel, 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 gel. Tersine geldi ama Makaslarım diye düşünüyorum arkadaşlar. Allah izin verirse ondan sonra zaten bir yavru yumurta görür. Baharda ekeliğine uçar arkadaşlar. Allah izin verirse yine seyrederiz. Gerçekten çok karakterli, çok çok hoşuma giden bir kuş değerli dostlar. Çok hoşuma giden bir kuş. sekiz aydır da emek verdiğimiz bir kuş. Böyle olduğumu çok seviyorum. Çünkü emek verdiğimi asla boşa gitmediğini sana böyle kuş gösterdiğinde sen diyorsun ki ya tamam işte bu. Vallahi beş dakikadır da girmiyor. Bakalım ne yapacak şimdi. Heh, göründü, geliyor bakalım. Girer herhalde büyük bir ihtimalle artık. Dedim ya size arkadaşlar. Aferin. dört, beş, altı, yedi. Aferin sana. Artık kanattan dolayı da tersliyor arkadaşlar. Yürü bakalım gezmeye. Gidiyor yine arkadaşlar bakın. Hiç şey yok öyle. Gitti. Kayboldu. Dur bakalım tersten olur mu bilmiyorum. Girmiyor hiç ama. Girecek herhalde. Girdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Aferin sana. Hadi bakalım yürü. Bas gezmeye. Aferin sana. Bakın gidiyor arkadaşlar. Hiç bakmaz arkasına. Hep anlattığım şey, oyundan sonra kuş şöyle bir yapacak. Bulutun içine girip gidecek arkadaşlar. Şöyle göstereyim de. Arkadaşlar çok uzaklarda geziyor ya. Yine gidiyor. Çok uzaklarda geziyor değerli dostlar ya. Hiç eve oynayacağının dışında hiç uğramıyor. Ne zaman atladı ileriden geldi mutlaka sarıyor gidiyor. Ama Allah izin verirse şöyle alçaltırsa var ya, keyfine doyum olmaz bu kuşun. Biliyorsunuz bize dört beş metrelere sokulsun yeter. Benim için. Bak dediğim gibi arkadaşlar geldi. Atıyor şu an. İnanılmaz atıyor bakın. Dedim ya, hedefin üzerine geldim asla es geçmiyor arkadaşlar. Asla. Aferin lan sana kuş. Hadi git gez yürü. Yine gidiyor bakın arkadaşlar. Aldı başını. Hiç bakmaz arkasına. Hiç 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 hiç. Gönlümün efendisi çok güzel atıyor. Gel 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 gel.
Aferin lan sana. Yürü gavur. Ha, geciktim. Çok güzel de sokuldu ama. Ama yakalayayım dedim videoyu. Aferin sana kuş. Geldi yine gönlümün efendisi ama yoruldu arkadaşlar. Vallahi çekemediklerimle beraber on beş on altı tane video yaptık. Şey, oyun yaptı. Alabildiklerim var. Dediğim gibi son iki kanatta başladı. sekiz aydır uçuyor. Yeni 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 sokulmaya başladı. Gönlümün efendisi. Geliyor bakın arkadaşlar. Atladı. Gel gel gel. Aferin. Çok güzel kuş be. Helal olsun sana. Sabrımızın sonunu bize vermeye başladın. Biliyorum ki en kısa zamanda sokulmaya başlayacağım. Ama kanadını keseceğim seni. Senden bir yavru yumurta aldım mı daha güzel olacağını biliyorum. Tempoya bineceğini de biliyorum. Çok güzel. bir, iki, üç. Aferin. Bu da kuşumuzun inişi arkadaşlar. Kafaya koyduğumuzda iner böyle. Aferin. Aferin sana be kuş. Aferin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hedefin ortasına da düşmüştür kuşumuz. Değerli dostlar, lütfen kanala abone olun, yorum yapın, like atın. Uçum videoları devamlı gelecek artık bundan sonra. Çok var çünkü. İki güne bir uçum videosu atarım. Kanat ekesi, yavru, başlayanlar var çok. Hep beraber izleriz. Herkes kendine dikkat etsin. Allah'a emanet olun. Takip edin, ettirin ve yorum yapın kanalımıza. Instagram, Tiktok arkadaşlar, Facebook'tan da takipleriniz olursa çok mutlu olurum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın güzel insanlar.